Merhabalar, Romanya Haber'den hepinize iyi haftalar. Yine bültenimizde karşınızdayım. Bir istatistikle başlayacağım bu hafta. Geçen hafta koronaya yakalananların %73'ü aşısız insanlar. %90 ölen insanların da %92'si yine aşısız kişilerden oluşuyor. Bu da aşılamanın ne kadar önemli olduğunu herhalde bize gösteriyor. Fakat aşılama durumu ne Romanya'da? Bu kampanya ne aşamada? Maalesef onda istenen seviyeye ulaşılamadı. Ülkede sadece bir vilayet aşılama oranında %50'yi aştı. Yani yarıyı aşan sadece tek bir vilayet var. O da Timiş vilayeti, %54. Başkent Bükreş'te %38, %38,5. Cluj'da %48 civarı. Yani ilk 3 sıra bu şekilde oluşuyor aşılama oranında. Çok düşük, bindelik %1'in altında sayabileceğimiz beldeler var, yerleşim yerleri var aşılama oranı olarak. Gerçekten bu noktada çok alınması gereken yol olduğunu herhalde söyleyebiliriz. Evet, böyle bir giriş yaptık bu haftaki bültenimize. Vakalar ne durumda? Gerçekten enfekte oranları patladı gidiyor. Binde 14'e ulaştı başkent Bükreş'te. Bükreş gibi birçok şehirde binde 10'un üzerine çıktı. Şu anda kırmızı bölgede iki vilayet hariç tüm Romanya kırmızı bölgede yer alıyor. Bir ölçü vereyim. Tam 30 gün önce Bükreş'te binde 1.37 idi. Bugün binde 14, yani 10 katı kadar bir artış var 30 gün içerisinde enfekte oranlarında. Peki hastanelerde durum ne? Tabii ki geçen hafta ölü sayısı 357'ye kadar ulaştı. Son açıklanan rakam 200'ün az üzerinde ama 300'lü rakamları duyduk geçen hafta. 200'lünün üzerinde seyrediyor son bir haftadır rakamlar. Dolayısıyla bahçelere artık yeniden çadır hastaneler kurulmaya başlandı. Aciller doldu, koridorlarda hastalar yatıyor. Bu biraz bunu geçen hafta da bahsetmiştim. Bir de ekipman eksikliği baş gösterdi. Sayılar cidden belli bir oran üzerine çıkınca Avrupa Birliği Romanya'ya 250 kadar cihaz göndermeyi, oksijen cihazı göndermeyi kabul etti ve bunu göndereceğini söyledi. Bakalım bu ne kadar destek olacak. Eğitimde durum nedir? Yüz yüze eğitimi sonuna kadar götürmeyi istiyor Romen otoriteleri. Bu konuda da okullarda haftada 2 defa antijen testi yapılacak öğrencilere. Üniversiteler ise biraz daha farklı, biraz daha karmaşık. Çünkü yönetimler, rektörlükler bu konuda Romen hükümetinden bir zorunluluk koymasını istiyor. Yani üniversite öğrencilerine aşı zorunluluğu istiyor ama öğrenciler bunu kabul etmiyor. Öğrenci dernekleri de bu konuda otoritelere yardımcı olmuyor. Yani bu konuda onlarla yan yana durmuyor. Öğrenciler tarafını tuttuğu için bu konuda da nasıl bir çözüm olacak? Eğitim ne kadar devam edebilecek? Şu anda önemli bir kısmı online devam ediyor.
Önemli bir sorun gibi gözüküyor şu anda otoritelerin önünde bu mevzu. Gerçekten aşılama oranını da arttırabilmek için, kampanyayı başarıya taşıyabilmek için de Romen otoriteleri ne yapacağını şaşırdı. En son dediler ki bir de çekiliş yapalım, bakalım belki bunun faydası olur. Aşı olanlar arasında bir çekiliş yapılıyor. Hatta ilki yapıldı. 14 hafta boyunca devam edecek. Toplam 3 milyon euro ödül dağıtılacak. Buraya aşı sertifikası için giriş yaptığınız siteden girebiliyorsunuz burada çekilişe katılabilmek için. Yani çekilişe katılım da bu kadar kolay. Bakalım bu kampanya <laughs> aşılama oranına katkıda bulunabilecek mi? Bir faydası olacak mı? Göreceğiz. Ekonomi gündemine geçelim. Salgın gündemi yeterince zaten bizi sıkıyor. Yeterince can sıkıcı. Enerji krizi var Avrupa'da, Romanya'da da. Yani öngörülen bir kriz bu daha doğrusu. Önümüz kış çünkü. Yani enerji tedarikinde bir sorun yaşanmaması için ya da bir sorun yaşandığında ne yapmak lazım? Bu konularda kara kara düşünüyorlar. Sadece Romanya değil, bütün Avrupa Birliği ülkeleri de maalesef bu konuda şapkalarını önüne aldı düşünüyorlar. Romanya bu konuda da biraz Avrupa Birliği'nin merkezi bir karar almasına biraz gözün oraya dikti. Bakalım oradan bir karar çıkacak mı? Yoksa hem fiyatların katlanması hem de tedariğin aksaması durumunda enerji kesintileri olabilecek. Böyle korkutucu bir durumla karşı karşıyayız. Bakalım ilerleyen günler ne getirecek? Bunu takip edeceğiz. Otomobil sahiplerini ilgilendirebilecek bir şey söyleyeyim. Avrupa ülkelerinden, Almanya'dan, Hollanda'dan Romanya'ya ikinci el bir otomobil getirdiğinizde artık buna KDV ödemek durumunda kalacaksınız. Çünkü RAR ile, bu Otomobil Registre Kurumu ile ANAF arasında bir anlaşma yapıldı ve bilgi transferi başladı. Artık hükümet için, çünkü yeni kaynaklar lazım, vergiler lazım. Bu türlü kaçınma olanaklarını, yollarını da bu şekilde tek tek kapatıyorlar. Artık böyle bir yeni durum da söz konusu. Araba getirecek olanların dikkatine bu bilgiyi sunmuş olalım. Asgari ücretle ilgili bir gelişme vereyim. Artık belirlendi. Yeni yıldan itibaren asgari ücret 1524 lei olacak. Bu da bugünkü kurlarla 307-308 euroya tekabül ediyor. Bu rakam 280 euro civarındaydı. %10'luk bir artış diyebiliriz. Hani lei bazında %11'lik bir artış söz konusu olacak. Yılbaşından itibaren geçerli olacak. Bir de pozitif haber verelim ekonomi anlamında. Romanya'da bir İtalyan deri ürünleri fabrikası var. Markaları, mağazaları da var. Bu yeni bir fabrika daha açacak.
Romanya'ya ikinci fabrikasını. Bu ikinci fabrikada Şubat, daha doğrusu yılın ilk aylarında devreye girmiş olacak ve yeni bir istihdam alanı oluşmuş olacak. Bu da ekonomi adına moral verici bir haber olsun diye sizlere aktarmak istedim. Bir de ekonomi dünyasının duayenlerinden bir isim var Romanya'da. Bir akademisyen, bir profesör, Gheorghe Zaman isimli bir profesör. 79 yaşında hayatını kaybetti. Ekonomi alanda gerçekten sözü dinlenen, yani bizim Mahfi Eğilmez hocamız gibi adı sanı bilinen, herkesin otorite olarak kabul ettiği bir insandı. Hayatını kaybetmiş oldu. O da bir Romanya bilim dünyası adına bir kayıp olarak değerlendirilebilir. Bunu da size aktarmak istedim. Scooterlar var biliyorsunuz, son zamanlarda moda oldu. Son yıllarda böyle her köşe başında bir uygulamayla binebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Taksi yerine kullanabileceğiniz bir taşıt, iki tekerlekli scooter. Bunlarla ilgili yeni kısıtlamalar geldi. Artık 14 yaşından büyükler binebilecek, daha küçük çocuklar binemeyecek. İki kişi aynı anda binemeyecek ve kaldırımları ve yaya geçitlerini scooterlar artık kullanamayacak. Buraları işgal edemeyecek. Belki bu disiplin biraz daha herkesin hoşlanacağı, herkesi memnun edecek bir duruma kısmen getirmiş olacaktır. Siyasetle ilgili size biraz bir şeylerden bahsedeyim. Geçen hafta bahsetmiştim, hükümet gitti gidiyor diye. Gitti, düştü. Zaten görünen köy kılavuzu istemiyordu. Yani işler tıkanmıştı. Düşmesi an meselesiydi. Artık şimdi istifa etmiş bir hükümet var. Yenisi kuruluncaya kadar devam edecek. Partiler arasında da görüşmeler var ama bugün Cumhurbaşkanı saraya çağırdı. Partileri tek tek liderlerle görüşmeye başladı. Fakat çok böyle umut veren bir şey yok gibi duruyor. Özellikle en çok hani bu konuda şansı olan Liberal Parti de bir başbakan adayıyla gitmeyeceğini ifade etti. Bugün böyle bir beyanda bulundu kamuoyuna. Hani bugünkü görüşmelerden pek bir şey çıkmayacağı anlamına geliyor. Bunu böyle yorumlayabiliriz. Ama Cumhurbaşkanı birden fazla çağırabilir. Yani 3 gün sonra tekrar haydi bir daha gelin görüşelim diyebilir. Ama Cumhurbaşkanı da bir taraftan erken seçime kapıları kapatıyor. Yani o da erken seçim istemiyor. Mevcut meclis aritmetiğinden bir hükümet çıkarılması için uğraşıyor. Bakalım bu çabaları sonuç verecek mi? Onu da zaman gösterecek. Hep beraber izleyeceğiz. Hava durumuyla kapatalım bültenimizi. Bu hafta bugünden itibaren soğuk hava dalgası Romanya'yı saracak. Dağlık kesimlerde kar yağacak. Böyle biraz ani bir soğuma olacak havalarda. Dolayısıyla kıyafetinize, giyiminize, kuşamınıza biraz dikkat etmenizi size öneriyorum.
Gelecek hafta başına kadar böyle, gelecek hafta biraz sıcaklıklarda hafif bir toparlanma söz konusu olacak. Onun için bu hafta biraz sıkı giyinmenizi tavsiye ediyorum. Zaten salgındayız. Salgın kurallarına riayet edelim. Kendimizi koruyalım. Başkaları için risk oluşturacak dikkatsizliklerden kaçınalım. Aynı zamanda da biraz daha güzel giyinelim, sıkı giyinelim ki sizlere sağlık dileyerek bu haftaki bültenimizde kapatmış olayım. Hoşça kalın.